Evet. Tirebolu Taflan Sokak. Evlerin renkli renkli boyanmasıyla ünlü bir sokak.
Bak işte senin yüzünden.
Güzel bir şekilde boyanmış. Renk renk. İnsanlar buralarda hala yaşıyor. Yani normal bir sokak aslında ama renk renk boyanmış bir sokak. Görsel açıdan harika.
Onun yerine istersen var.
Yerdeki taşlardan
Sen bana hiç çok çekmedin.
Tamam.
duvarlara kadar her yer boyanmış. Şöyle görebilirsiniz.
Hadi kapat. Ama şöyle çiz atıyor. Tamam hadi kapat kapat.
Kim atıyor?
Yani.
Yok.
O atıyor. Ben gördüm. Abi ben işte şurana geldim.
Ay abi.
Rengarenk bir sokak.
Abi abi engel ol. O benim çok her yerim.
Bir şey çiz atıyor ya sanki.
Çiz atıyor. Yağmur yağıyor.
Çiz atıyor.
Kendisi çekiyor. Vallahi billahi. Sen niye çekiyorsun baba?
Sarmaşıklar da.
Ya.
Sileceğim o videoyu.
Bak senin yüzünden benim markete gidemedik.
Sus! Sus! İyi ki de girmiyorum. Mükemmel.
Aa, burası çok güzel.
Sus.
Çok mutluyum.
Gelin şöyle görmek istiyorsanız.
Şu anda o kadar mutluyum ki insan bir iki de videoyu çekmedi. Aslında canıma değsin. Ya canıma değsin.
Hmm.
Daha arkada kaldı bebek. Bebek gibi arkada kaldı.
Diğer sokaklar boyanmamış. Sadece burası. Bu sokak boyanmış. Başka hiçbir yer boyanmamış.
Ağaçları buraya koymuşlar.
Evet, ağaçları boyamışlar. Bunlar gerçekten şey mi?
Ağaç ahşap
Aynen. Ay Bunlar lastik. Lastik ayakkabıları boyamışlar. Her şeyi boyamışlar. Baksana burada tenis kabukları var.
Ama bu çok güzel.
Cezveler var. Çok güzel.
Canlıyım.
Canlı yayın.
Kozalaklar boyanmış.
Şey gece üçte ben yatıyorum.
Kozalaklar
Gece şey
Ediz çok kıskanç, Ediz çok kıskanç, Ediz çok kıskanç. Ya biraz sesli söylemem lazım.
Sesi söylersin ben uyuyamam. <laughs>
Yok yok oğlum ev, bizim evde. Kendi evimde.
Ee.
Kendi evimde söyleyeceğim.
Evet.
Şey, e, oyun, oyuncu koltuğuna geçeceğim, şey yapacağım.
Önce korkma.
Ay pardon, ne oyuncu koltuğu?
Hmm.
Oyuncu bilgisayarın yanına geçeceğim. Şey diyeceğim. E, arkadaşlar o zaman başlıyorum diyeceğim. Sonra başlayacağım. Ediz, Ediz çok kıskanç.
Bismillah'la başla ondan sonra.
Tarihi evler ve boyanmış. Harika. Yerler bile boyanmış.
Abi seni gidiyor.
Hı. Eski Tirebolu fotoğrafları. Tarihi Tirebolu fotoğrafları. Çok güzel.
Niye böyle?
Evet. Tirebolu'ya gelen herkese bu sokağı gezmeyi tavsiye ediyoruz. Bu sokağın adı Taflanaltı Sokak.
Hmm.
Gel.
Hmm.
Egze, Egze sen yavru kedisin diyorum.
Hadi gidelim.
Yo değilim diyor. Ama huyları sende diyor.
Buradan geldim. Hayır, şu yoldan geldim. Mavi evden.
Değil. Buradan değil ya sağ istiyorsun.
Haydi eve gidelim baba.
Videonu sürekli çekiyorsun. Şey
Şu çekimi bitireyim oğlum, gideriz.
Ne?
Beğendin mi sokakları?
Ya kesin bizim markete gidemeyeceğiz.
Gideceğiz tabii ki.
İnsan yüzünden oldu her şey.
Baksana.
Beni görüyor mu?
Görüyor görüyor. Ama
Sen bize söz verdin.
Caminin şuraya bakalım bir.
Sonra gitti.
Yeniköy Mahallesi Kız Kur'an Kursu diyor. Burada bir tarihi cami var herhalde.
İnsan yarısını çektiği için ben de kıskandığım için sonra sen de gitmemeyi kararladın işte.
Ama evet, siz tartışmamanız gerekiyor.
Ya ama hep biraz ben çekeyim ya. Zaten hep ben çekememiştim.
Tamam, sen çektin ama biraz çektin.
Giresun Kalesi'nde.
Ondan sonra bırakman gerekiyordu. Aa, çok güzel bak buralarda. Hmm.
Çok güzel de sen bizim, bizim markete götürdün.
Ne yapacağız? Nereden gireceğiz? Oradan mı gireceğiz? Burada da varmış. Gel şöyle girelim bakalım. Baktın mı? Çıkmaz sokak mı?
Hı hı.
Tamam.
İki, bir daha böyle buraya.
Hadi gel. Evet. Çok güzel. Kapıya baksana, posta kutusuna falan şeyi. Hmm, çok güzel. Hmm. Renkler harika. Bak oğlum gel Enis. He, tablolar falan da var.
Ama
Bayraklar. Aa, Charlie Chaplin.
Chaplin kafe geldi aklıma.
Bayraklar.
aa baba bak.
Aa, taflan altı renkli sokak. Bak yazısı burada.
Baba, baba şuraya bak.
Evet, ağaçta şeyler var.
Nazar boncuğu.
Evet.
Biz ondan almıştık.
Ya bu, ben niye çekemiyorum ya?
Baba.
Sen dediğimi yaptığın zaman çekebileceksin. Dediğimi yapmadığın sürece çekemeyeceksin.
Muğlaları ne kadar güzel.
Bunu bir daha kaldırmamak kaydıyla devam edebilirsin. Bunu bir daha kaldırmayacaksın.
Öf, yok istemiyorum ya artık hevesim yok.
Al. O zaman istemiyorsan bir daha da isteme oğlum ben.
Hevesim kaçırdı çünkü. Allah Allah.
Tamam.
Bu evler eskiden güzeldi. Hepsinde insanlar yaşıyordu.
Bir videomda var ya o kadar kötü bir şey olacak ki.
Burada bu beton evlerin hiçbirisi yoktu. Evlerin hepsi böyleydi.
Beğenmeyeceksiniz ama videoyu sildirmeyeceğim.
Bu evlerin çerçeveleri bile bak değişti. Eskisiyle bunun dışı değişti. Teneke çaklar.
Ee, plastik falan.
Buralara at bağlanıyordu. Köyden gelenler camiye gidiyorlardı, otele gidiyorlardı.
Hmm.
Çarşıda yedi tane fırın vardı bu şu gördüğün çarşıda. Şimdi bir fırın var. Dört tane otel vardı. Otobüsler, Trabzon otobüsleri İstanbul'a buradan kalkıyordu.
Hmm.
Şimdi de işte sahilde apartman beş milyon lira parası olan alıyor. Denize bakıyor. Denizde işlerine giriyor. Hani dereleri de gelip zaman zaman alıyor. Allah ne demiş?
Hı.
Derenin yanına denizin içine ev yapma demiş.
Değil mi? Aynen.
Geliyor on senede geçse elli senede geçse gelip alıyor.
Doğru.
Hadi iyi bayramlar.
Müzik ağacını sevdim.
İyi bayramlar.
Anne bak müzik ağacı.
Bir videomda var ya.
Ha şunu da söyleyeyim. Ermeni Rum yerleşkesi bak bu Tirebolu.
Hmm.
Allah'ın Ermenisi Rum'u, hani biz Müslümanız ya elhamdülillah. Hiçbir ev birbirinin önünü kapatmamış eskiden. Bütün evler denizi görüyormuş.
Aynen öyle.
Bütün evler denizi görüyormuş. En azından üst katı üst katı.
Şöyle bak şimdi.
Şimdi herkes herkesin önünü kapatıyor. Sahile dört kattan başladı, beş oldu, sekiz oldu, şimdi on beş kat.
Değil mi?
Oo.
Aynen öyle.
Doğru.
Doğru.
Yerleşik hayata çok geç geldik.
Ben eskiden benim, benim babamın aşağıda ahşap bir ev var, oradan denizin dibini görüyordum. Şimdi Rusya'yı göremiyorum, ufku göremiyorum.
<laughs> Doğru.
Heh. İnsanların, Allah sizi inandırsın, böyle evlerin önünden geçerken tuvaletleri denize dökülüyordu. Deniz, onun altından geçiyorduk. Birisi başımıza pislemeden geçelim diyordu. Şimdi yol yapıldı ya, devlet onlara yüz metrekare, elli metrekare yer verdi. Hepsi apartman sahibi oldu. E şimdi milletin günahı ne?
Hmm.
Evet.
Bir de hani vermişsin de ki sınır koy. Eskisi gibi iki kattan fazla yapmayacaksın evini de. on kat yaptı, sattı sattı para aldı, sattı hoşuna gitti bir daha yaptı. <laughs> Hadi hoşça kalın.
İyi günler.
Bence oyununa
Baba. Bir gün var ya. Baba.
Amcanın söylediklerinin üzerine. Efendim.
Bir gün var ya. Ne olacak biliyor musun?
Hı.
Bak. Bir canlı yayın açacağım. Canlı yayında bin kere sadece Ediz, Ediz çok kıskanç. Ediz çok, Ediz çok şey. Böyle yapacağım, yapacağım, yapacağım.
Hayır, doğru değil. O küçük.
Büyüyeceğim. Artık yapacağım, büyüyeceğim.
Oğlum araba geliyor. Araba geliyor diyorum babacığım. Bakmıyorsun bile.
Yapacağım ben, izliyorum. Yapacağım.
Çok güzel ya.
Çok da doğru olur.
Burada araba niye geçiyor?
Güney Amerika,
Çok da doğru.
Ne çok?
Güney Amerika ülkelerinde de böyle. Renkli renkli.
Ya baba hadi gidelim. Ne zaman gideceğiz şu bizim markete? Zaten gitmeyecektik.
Siz benim dediğimi yapmadığınız sürece ben sizin dediğinizi yapmam. Her taraf rengarenk. Şuradan yukarı çıkalım. Hı hı. Gelin.
Bizim markete gitmiyoruz bak dedim baba.
<coughs> Ediz şuraya oturun bakalım.
Ya keşke bizi bizim markete götürsen biz de senin istediğini yapsak.
Ablam benim de şeyini sileceğim. Ediz oyunu sileceğim. Rahat bırakmayacağım.
Oturun şuraya çocuklar.
Ya benim oyunumu silecekmiş baba.
Hayır.
Ne alaka ya, öyle bir şey demedim.
Ee, sizin böyle davrandığınız sürece sizin isteklerinizi yapmayacağım.
Kendi oyunu sileceğim dedim.
Bizim market iptal.
Al.
Devam edin. Başka şey de iptal edeceğim. Devam edin böyle.
Bak işte her şey senin yüzünden ya.
Çok iyi oldu.
Hadi. Hala hala devam ediyorsunuz. Yalnız bu ev çok güzel bir ev ya. Gerçekten çok güzel. Hala ahşap dokusu duruyor.
Haydi anne biz gidelim artık. Evet.
Buradan sağdan tekrar sağ yaparsanız devam edersiniz. Çok güzel yerler var. Bundan sonra bitiyor çünkü.
Öyle mi abi?
Aynen. Aşağıdan sağ, tekrar sağ.
Buradan çıkıyorsun işte. Yani oradan başlayıp aslında böyle gelmek lazım.
Belki aşağıya da gidiyor o tarafa doğru.
Yok, orada son. Burası böyle bir halka şeklinde. Şuna baksana ya. Evet. Taflanaltı sokak çekimimiz burada sona ermiştir.
Annemle biz bir markete gideceğiz. Arabanı da alacağız.